Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Kusura bakmayın, gece geç yatınca böyle oluyor. Evet arkadaşlar, Es-Samet her şeye ve herkes, her şey ve herkes kendisine muhtaç olan, kendisi hiçbir şeye ve hiçbir kimseye muhtaç olmayan, başka bir anlamda dertlerin, kederlerin, istek ve ihtiyaçların verilip giderildiği tek kapı, tek müracaattır arkadaşlar Allah. Çünkü başkası senin dertlerini kaldıramaz. Yani parasal sıkıntılarını insan da halledebilir ama Allah dilemedikçe o kişiyi de bulamazsın. Ya da daha çözülmeyecek dertler vardır yani canı veren Allah'tır. Öyle düşünün. Evet. Arkadaşlar zikir sayısı 134'tür. 134. Es-Samet isminin sığınacak tek dayanık olan Allah'tır arkadaşlar. Her şey ve herkes kendisine muhtaç olan. Yani her şey Allah'a muhtaçtır. Herkes Allah'a muhtaçtır. Arkadaşlar bu zikri, yani bu ismi okuyanı Allah kendisinden başkasına muhtaç etmez. Yani kendisinden başkasına el açtırmaz Allah. Arkadaşlar şimdi bu esmalarda hepsini okuduğunuzda inancınız artar, imanınız güçlenir, kalbiniz nurlanır. Hepsinde istisnasız. Yani başka da denecek bir şey yok. Allah bu zikri yapanı, yani bu ismini zikredeni kendisinden başka kimseye muhtaç etmez. Ve arkadaşlar kendisi bu zikri yapan kulunun bütün ihtiyaçlarını giderir. Görüşürüz, hoşça kalın.